Fransız milletvekili Jean Duc Reitzer, milletvekillerine mektup göndererek, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal etmesine tepki gösterdi. Fransız vekil Reitzer, Azerbaycan topraklarının bin dokuz yüz doksan dörtten beri işgal edildiğini, Birleşmiş Milletler'in konuyla ilgili dört kez kınama kararı olduğunu ve Fransa'nın sergilediği tutumla kendisiyle çeliştiğini ifade etti. Fransa'da Merkez Sağ Cumhuriyetçiler Partisi'nden milletvekili Jean Duc Reitzer, Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını işgal etmesine tepki gösterdi. Reitzer, milletvekillerine gönderdiği mektupta, Ermenistan'ın Azerbaycan'a ait Dağlık Karabağ'ın yani sıra yedi bölgeyi bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana işgal ettiğini belirtti. Ermenistan bin dokuz yüz doksan dörtten beri ihlal ediyor. A A'da yer alan habere göre Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün bin dokuz yüz doksan dört yılından bu yana ihlal edildiğinin altını çizen Reitzer, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin ilgili dört kararının bu işgali kınadığını hatırlattı. Birçok konuda çelişkili duruma düşeriz. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Minsk Grubu eşbaşkanlarından olan Fransa'nın Dağlık Karabağ konusunda tarafsız kalması gerektiğini ifade eden Reitzer, Fransa'nın iki ülkeden birinin yanında taraf olması halinde birçok uluslararası konuda çelişkili duruma düşeceğini kaydetti. Uluslararası hukuka göre çözülmeli. Reitzer, Dağlık Karabağ sorununun uluslararası hukuk ve B M G K'nin kararları çerçevesinde çözülmesi gerektiğini vurguladı.